Cengiz Bey, ARTKİM Fuarcılık olarak çok önemli bir fuarın açılışını gerçekleştirdiniz. Fuarın ilk saatlerinden beri de çok yoğun bir kalabalık var. Neler söylemek istersiniz? Standları da gezdiniz, firmaları da gördünüz.
Öncelikle hoş geldin diyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında fuarımızı organize ederken yüzüncü yıla yakışır bir fuar olması için çalışmalar yaptık. Bunun da başlangıcı ta ki fuarlara katılarak yurt dışında onun üzerinde fuarlara katıldık. Portekiz'den İtalya'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, Dubai'ye, Mısır'a gibi ülkelerde fuarlara katılarak fuarımızı en iyi şekilde tanıtım yaptık. Oradan tabii ki ilk defa uzun yıllardır AYSAF fuarına e, yabancı katılımcılar oldu. Daha önce Avrupa'dan katılımcı fuarımız olmazdı. Artık uluslararası bir fuar niteliğini, uluslararası bir vizyona kavuştuğu için uluslararası firmalarda fuarımıza katılmayı tercih ediyorlar. Bu minvalde aysad Derneği ile beraber fuarımızda yabancı ziyaretçi sayısını arttırmak için her türlü reklam, etkinlik, işbirliği, birebir görüşme yaparak fuarımızın bugün açılışını gerçekleştirdik. Sizin de gördüğünüz gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır bir açılış gerçekleştirdik. Öncelikle burada kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarına minnettarız. Böyle bir cumhuriyet kurup bizlere bıraktıkları için biz de bu yolda e, tüm çalışmalarımızı e, yaparak ülkemizi daha yerlere getirmeye çalışıyoruz. Sabahın ilk saatlerinden itibaren dokuz ondan itibaren ziyaretçilerimiz girmeye başladı. Tabii ki şu anki konjektürü durumdan dolayı yurt dışından ziyaretçi gelir mi veya Türkiye'den ziyaretçi gelir mi düşünceleri vardı ama şunu gördük ki iyi bir ekiple, iyi bir çalışma, iyi bir tanıtım, iyi bir kampanya yaparsanız her türlü ziyaretçi gelir. Burada tabii ki fuarın aynı zamanda organizasyonu da çok önemli. Biz de bu fuarı dünya standartlarında bir fuar yapmak için elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz.
ARTKİM Fuarcılık olarak her fuarda aslında başarınızı gösteriyorsunuz ama gelecek senelerde beklediğiniz herhangi bir proje var mı? Hedeflediğiniz bir proje var mı?
Şimdi biz öncelikle mevcut fuarlarımızı en iyi şekilde ve katılımcının ve ziyaretçinin memnun olduğu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Fuarı yaparken de sadece katılımcı ile ziyaretçiyi buluşturmuyoruz. İçerisinde en az yedi sekiz tane etkinlik, onun dışında sosyal sorumluluk projesi, bunları gerçekleştiriyoruz. Baktığımız zaman AYSAF Talks alanında dünyaca ünlü tasarımcı Sefa Şahin konuşmacı olarak deneyimlerini, birikimlerini ve bu aralara nasıl geldiğini anlatıyor. Ve diğer trend alanlarımızda, Cumhuriyet sergimizde ve on yedi Kasım'da yapacağımız AYSAF Cumhuriyet Balosu'yla tam bir karnaval havasında show business şekline dönüştürüyoruz. Bu yüzden de öncelikle bizim fuarlarımızı en iyi şekilde gerçekleştirmek. iki bin yirmi dörtte de birçok organizasyonumuz var. Sadece fuar değil, iki tane, üç tane de kongremiz var. Bunlarla beraber yeni kongreler koyarak, yeni bazı fuarlar koyarak ülkemizin fuarcılık sektörüne, ihracatına, ekonomisine katkıda bulunmaya devam edeceğiz.